Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. K Y K burs kredileriyle ilgili önemli bir hatırlatmayı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki K Y K burs bazı arkadaşlarımız için krediye dönüştü ve bazıları için de Eylül sonu itibarıyla dönüşecek. Ekim ayı itibarıyla paralarınız yine yatacak ama bazılarınınki kredi, bazılarınınki burs olarak yatabilir. Bu noktada burs aldığınızı zannederek kredi almış olabilirsiniz. E-Devlet'e giriyorsunuz. K Y K burs kredi sorgulama yazıyorsunuz arama butonuna. Buradan karşınıza çıkıyor. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yapılan hizmetleri, K Y K burs mu yoksa kredi mi aldığınızın sorgulamasını buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir. İkinci olarak yatay geçiş yapan arkadaşlarımız, üniversitesini değiştiren arkadaşlarımız var. E-Devlet'e giriyorsunuz. K Y K burs kredi nakil başvurusu yapıyorsunuz. Yalnız burada yeni okulunuza öncelikle kaydınızı olmanız ve sistemde yeni okulunuzun görünmüş olması gerekiyor bu işlemi yapabilmek için. Fazla geciktirmeyin ama fazla erken de yapmayın. Tam zamanlaması önemli. Çünkü bir ay sonra eğer kayıt işlemleri bitti ve bir ay içerisinde hala yapmazsanız o zaman da bursunuz krediye dönüşüyor. Bunun da haberini vereyim. Bu arada önemli bir hatırlatma. Eğer kaydınızı donduracaksanız arkadaşlar, kayıt dondurma işleminizi yaptıktan sonra yine E-Devlet'e giriyorsunuz. Gençlik Spor Bakanlığı'na dilekçeler bölümü var. Oradan kayıt dondurduğunuz için bursunuzun da dondurulmasını talep ediyorsunuz. Bursunuzu iptal işlemi yapmayın. Ama kredi alıyorsanız kredinizi iptal işlemi yapabilirsiniz. Çünkü tekrardan ödeme açma yaparken kredinizi ödeme açmayla alabilirsiniz. Ama bursta böyle bir işlem yaparsanız krediye dönüşebiliyor. E-Devlet'e giriyoruz. Yine arama butonuna K Y K burs kredi nakil başvurusu yazıyoruz. Buradan nakil işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Yeni gelişmeler, açıklamalar olacaktır. Bildirimleriniz açık olsun. Karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.